Yaşasın Azerbaycan. Ben bugün yakama işte görüyorsunuz hem Türk bayrağını hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını hem de Azerbaycan rozetini taktım. Evet, iki devlet bir millet diyorduk ama ben üç devletin bayrağını buraya taktım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türk bayrağı ve Azerbaycan rozetini taktım. Bütün Türk Cumhuriyetlerine buradan selam olsun. Dağlık Karabağ'a selam olsun. Hocalı'ya selam olsun, Şuşa'ya selam olsun, Kelbecer'e selam olsun, Fuzuli'ye selam olsun. Bütün Azerbaycan topraklarına bizden bol bol sevgiler, selamlar. Yiğitler kan döker bayrak solmaya, Karabağ başlar vatan olmaya. Kızıl elma pınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden görebilseydim, düşebilsem toprağına. İnciler sarsam koluna, sırmalar dizsem yoluna. Yol ver Azerbaycan bayrağına, yol ver Türk'ün bayrağına.